Ilıca'da kaçmayı başaramayanların tamamı katledilmişti. Ordu komutanı General Odişevitse, boyunları kör bıçakla lime lime kesilmiş çocuk cesetleri bulunduğunu söylüyordu. Katliamdan sonra Ilıca'ya giden Yarbay Gryaznov döndüğünde bana orada şöyle bir tabloyla karşılaştığını anlatmıştı. Köylere giden yollarda ve sokaklarda parçalanmış cesetler öylece yatıyor. Önden giden her Ermeni mutlaka gördüğü cesede tükürüyor ve küfrediyordu. Yaklaşık olarak 55-70 metrekare alandaki bir cami avlusu 1,5 metre yüksekliğinde öldürülmüş Türk, ihtiyar erkek, kadın ve çocuk cesetleriyle dolup taşmıştı. Kadın cesetleri tecavüz ve işkence izleri taşıyordu. Ermenilerin bölgedeki tüm katliamlarını anılarında ayrıntılı olarak anlatan Yarbay Tverdokhlebov, tüm çabalarına rağmen Ermeni vahşetini önleyemediğini ifade ediyor. Kitabın Türkçe, İngilizce ve Fransızcasına Genelkurmay Başkanlığı'nın www.tsk.mil.tr adresinden ulaşmak mümkün.